Evet arkadaşlar, yeni bir VOGE videosuna hoş geldiniz. Şimdi karşınızda VOGE R yüz yirmi beş modeli. Bu modelimizin bütün incelemelerini ve detaylarını bu videoda göreceksiniz. Lider Motors videolarını izlemeye devam edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hemen ürünümüzün tanıtımına geçelim. Arkadaşlar, bizim diğer videolarında olduğu gibi biz diğer videolarımızda da önce güvenlik diyoruz. Önce fren sistemlerinden başlıyoruz. VOGE bu konuda fren sisteminde gayet kaliteli. Diğer beş yüz, beş yüz G S X ve tüm modelleri Brembo'nun e, Nissin fren sistemiyle donatılmış durumda. Bu da çift kanallı A B S, e, çift kanallı Bosch marka. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Bosch marka fren sistemiyle geliyor. Arka ön A B S oluyor bu üründe. Şimdi bu ürünümüzün e, yüz yirmi beşlik segmentinde dünya genelinde e, bu kadar donanımlı çok az ürün var. Yani siz de e, takip ederseniz, bakarsanız hem fiyat politikası anlamında hem de genel anlamda e, bu güvenliklerle, yani bu üzerindeki kaliteli parçalarla çok nadir bulunan ürünlerden biri. Bunda e, mono amortisör sistemi kullanılmış. Mono amortisör sistemi nedir arkadaşlar? Mono yağlı pompalı, e, biraz daha böyle e, hafif e, engebeli arazilerde daha az hissiyat verdiği, e, vermeyi sağlayan bir sistemdir. Bu da çok özel bir ayrıcalık olmuş VOGE'un yüz yirmi beşli için. Onun dışında e, bunların yakıt sistemleri zaten e, VOGE sadece Alman malı Bosch enjeksiyon sistemiyle çalışıyor. Bosch enjeksiyon sistemi tüm modellerinde olduğu gibi bu modelde de aynı şekilde Bosch enjeksiyon sistemiyle gelmiş. Önde ters amortisörlerimiz var. Çok güzel, gayet kaliteli ters amortisörlerimiz var şu şekilde. Ee, L E D bir e, ön panomuz var. Ee, şurada göstereceğim size şimdi. L E D ekrana sahip. Yani bu e, geniş N F T ekran diyorlar. N F T ekran adı altında gelen bir sisteme sahip. Şöyle bir açalım. Güzel bir dijital, gayet başarılı, donanımlı, akü voltajını gösteriyor. E, vites e, şeylerini gösteriyor. Arkadaşlar bu ürünümüz tek silindir yüz yirmi beş C C e, bir üründür. Bu ürünümüz on beş beygir gücü var üzerinde. E, gayet kıvrak, e, olağanüstü yakıt teknolojisine sahip. İnanılmaz bir yakıt düşüklüğü var bunda. E, Hem tork hem bir de ürpertici, böyle bir çok aşırı hızlandığında arkadan böyle ciddi bir hani bir ürperme olur ya, o bindiğinizde o hissiyatı veriyor. Ben kendim özellikle baktım. Aynı zamanda günlük kullanıma da çok uygun. Günlük yani kullanım olarak çok yeterli seviyede. altı vites bir ürün bu. Su soğutmalı arkadaşlar. Yani e, bu ürünümüz su soğutmalı. E, gayet zaten uzun süre sıkı kullanımlar için de uygun. Hava soğutmalarda bildiğiniz üzere biraz şişmeler gerçekleşebiliyor. Modern yüksek L E D sisteme sahip. Ön tarafında güzel bir far sistemi var. E, şöyle bir kenarda e, şurada bir ayrı bir L E D yanıyor. Yani şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Benim burada biraz ışık fazla. Normalde siyahta biraz daha belli oluyor ama mavide de çok şık duruyor. Geceleri özellikle. Arka stoplarımız gerçekten harika L E D sistemi üzerinde. Lastikler, e, ben lastikleri araştırdım. E, güzel bir lastik. Yani genel anlamda dünya pazarında satılan bizim Türkiye'deki Anlas kalitesinde bir lastik. Yani genel anlamda e, internetten siz de Helios diye araştırabilirsiniz. Helios diye geçiyor. Ee, ön arka e, dört valfli DOHC bir motora sahip. Yani dört zamanlı bir motor. Ön lastikler yüz ona yetmiş on yedi. Arka lastikler de aynı şekilde on yedi. yüz elliye yüz altmış, yani biraz daha arka lastiklerimiz geniş. Diğerlerinden farklı olarak. Güzel bir ağırlık katmış bu da, hani böyle arka önün değişik olması. Koltuk yüksekliği e, ortalama e, yetmiş sekiz santim civarında. E, yakıt deposu da on altı litre arkadaşlar. on altı litre geniş bir yakıt deposuna sahip. Yani bugün on yedi, on altı, on yedi beş yüzlük e, makinelerin hemen hemen <clears throat> yakıt tankına sahip. E, motosiklet çıplak bir motosiklet. Naked modeli. Yani dışarıdan baktığınızda da e, keskin yol tutuşu olan bu tip modellerde biliyorsunuz genelde keskin yol tutuşları çok daha iyi oluyor. Biraz daha e, güçlü bir motoru var. Şehir içinde sürmek gerçekten çok zevkli bir motorları. Şehir içi için çok uygun, yüz yirmi beşlik olması, işte az ehliyetlerin geçerli ehliyetler tarafından kullanılması vesaire ürünü ciddi anlamda e, alınabilir kılınıyor. Segmentlerinize baktığınız zaman segmentlere göre şu an tanıtım fiyatında gerçekten bu sene getiren Yuki Distribütör bu işe çok büyük emek ve çok büyük yatırımlar yapıyor. Bu yatırımlar yedek parçasından tutun da bütün genel anlamda fiyat politikalarına kadar şu an altmış dokuz bin lira satış parakende fiyatı var. Bilmiyorum, yani şu anki kurlara göre hesapladığınızda normal bir e, bu donanımda işte Bosch enjeksiyon, lastik sistemi kalitesi vesairesiyle genel anlamda baktığınızda e, bu kalitede çok az bir e, bu fiyatlara bir ürün var. Hatta yok gibi bir şey, sırada beklersiniz çoğu üründe. Onun dışında e, Ee, bahsetmek istediğim diğer özellikleri, motorun çıplak görüntüsünde şöyle bir kalitesini görmenizi istiyorum sizin. Yani genel kaynak işçiliklerinden tutun da genel motorun iç aksamına kadar, zincir sisteminin bağlantı yerlerine kadar. Şurada bir döngü sistemi gibi bir şey var. Titreşimi azaltıcı, şok emici bir sistem var. E, şase gayet kuvvetli, istenilen derecede. Şimdi biraz da e, bir çalıştırıp size sesini dinleteceğim. Bir e, motor sesi, egzoz sesi de çok güzel. Ben özellikle egzoz çıkışına çok bayıldım. Şimdi o tarafa geçiyoruz. Egzoz çıkışıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar, e, evet, hazırlığımızı yaptık. Ara ara videoyu kesmek durumunda kalıyorum çünkü hazırlık yapmamız gerekiyor. Dediğim gibi siyah rengi yani çok hoş. Ben siyah rengini de beğendim. Ya dönüyoruz, bir, bir de bakıyoruz bu tarafa. Bu da çok güzel. Hani baktığında genel anlamda şu ışığı daha iyi görmeniz için biraz genel anlam şöyle aldım. Yani burada ışık farkını görün diye bir kapatıp açayım. Aradaki farkı görün. Şöyle güzel bir ışık. Ben çok beğendim bu ışığı. Yani şu ana kadarki yapılmış en iyi görsel şölen olmuş. Yani şimdi neden diyeceksiniz bunu, şimdi aslında şöyle yapalım. Bir dakika, ben size şöyle bir video daha göstereyim. Daha hoş olacağını düşünüyorum. Bir, bir saniye bana müsaade edin. Evet, dediğim gibi ya. Abi çok hoş duruyor yani. Şu üst tarafta led ayrıntısıyla beraber şöyle baktığınızda gece ayrı bir görüntüsü olacak bunun. Ben öndeki far ledlerini de çok beğendim. Genel anlamda far ledleri de çok güzel. Ee, baktığınızda şu ayrıntı benim en çok hoşuma gidenlerden. Vogue'un kalitesi zaten burada siyah kaportayla ayrılıyor. Onun dışında dediğim gibi şöyle uzaktan baktığınızda da e, bu led görselleri görebiliyoruz. Arka tarafa da aynı şekilde düzgün bir çizgi sistemi kullanılmış. Bence kesimler, hatlar çok güzel, çok şık duruyor. Arka lastiğin geniş olması bununla beraber koltuğun, ekranın güzelliği. Evet arkadaşlar, şimdi e, burada tekrar bir çalıştırma sistemine geçiyoruz. Ürünümüzü şu taraftan da bir bakalım. Şöyle buradaki şeyi açtığımızda ürünümüz çalıştı. Evet arkadaşlar, şöyle güzel lastikten ayrı şık bir yerde şöyle güzel bir egzozumuz var. Muazzam güzellikte. Tek arka bir amortisörümüz var. Bu da alçaltılabiliyor. Zaten yeterince alçak bir motor. Yani sesi Ses gayet başarılı. Bilmiyorum siz nasıl duydunuz. Videoda biraz farklı çıkmış olabilir. Ekranda şurada ayarları var. Şurada bir tuşumuz var ayrı. Genel anlamda şöyle far açıp kapatma. Sinyallere bakalım. Sinyallerimiz bu şekilde. Arka sinyallerimiz de şu şekilde. Korna. Normal motosiklet kornası mevcut. Deponun genel anlamda kalitesi arkadaşlar, alt taraf metal, üstü şu kuşak plastik. Ama kalitesi çok güzel. Şu ön şase işçilikleri çok güzel. Yani genel anlamda hoş, şık bir mal. Biz çok beğendik. Özellikle e, yeni başlayan arkadaşlar için de e, altı vites olması, on beş beygir oluşuyor olması, böyle bir ışıklandırma sistemine sahip olması gayet güzel. Siyah da bir tık daha fazla görünebilir. Yani beyaza göre gündüzleri. Ama gece ikisi de bence aynı. Zaten ışığında, ledinde, genel görünümde gece daha ön plana çıkıyor. Şu an kapatıyoruz. Yani zincir aktarmalı sistemini gördünüz. Zincir koruması da, ben zincir korumasını çok beğendim arkadaşlar. Çok kaliteli bir malzeme. Yani biz çok motosiklet görüyoruz burada. Şu işçilikte çok az var. Yani genel anlamda bütün her yerini ben inceledim. Yani dök-, dökümü, şeyi, sistemi, genel anlamda motorun iç kısımları. Yani yakından görmekte tabii ki de fayda var. Ya ben açık konuşayım. Test videolarını böyle yani yapıyorlar, üzerine biniyorlar vesaire ama bence kesinlikle ve kesinlikle ürünün e, kendisiniz, yani kendiniz test ederseniz çok daha iyi olur. Çünkü o arkadaşın verdiği yorum başka, sizin hissetmek istedikleriniz başka. Onun için ben Lider Motor istiyorum. Lider Motor'a gelin. İncelemek isteyen, binmek isteyen için bir adet siyahımız açıldı. Bu ürünümüzü e, hazırlıyoruz şu an test için. Yani test etmek, biz de test etmek, müşteriyle sohbet etmek, burada bununla beraber eksilerini artılarını görüşmek isteriz. Alıcı arkadaşları bekliyoruz test etmek için, görmek için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu tip sessiz, güzel, yani yormadan net çalışabileceğimiz, net anlatabileceğimiz videolar çekmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, genel anlamda e, özelliklerini tekrar üzerinden geçiyorum. Led ışıklara sahip on beş beygir altı vites DOHC marka e, dört zamanlı su soğutmalı. Tekrardan söylüyorum, su soğutmalı. E, ters amortisör, mono sistem amortisör, artı olarak hem Bosch enjeksiyon sistemi, Bosch çift arka ön A B S sistemi. E, yüksek bir e, torka sahip, güzel bir atik bir motor. Yani biz kendimiz de bindik. Çok e, hatta hızlandığında böyle bir ürper, ürperme hissediyorsunuz. Çünkü seri bir motor. Zaten dünya genelinde de en çok bu motorun bu atikliği ve titreşim azlığından e, tutulmuş piyasada. İnanılmaz titreşimi az. Ben söylüyorum bu videoda. Buraya gelip izlerseniz, incelerseniz, oturup üstüne binerseniz şunu diyeceksiniz. Abi evet, dediğin kadar varmış. Bu motor gerçekten e, titreşimsiz bir motormuş. Yani o e, normal piyasada gördüğünüz çoğu e, markaların, yani markaları da katıyorum içine. Bunun içinde Japon da var. Bunun kadar az titreşimli değil. Bundan emin olabilirsiniz. Yani onun dışında e, A B S'lerimiz çift sistem. Onu bir daha üzerine vurguluyorum. Bosch marka. Yakıt e, olayı çok, yakıt az, acayip derecede yakıt cimrisi olduğu söyleniyor. Ben dünya forumlarından bakıyordum bu arada arkadaşlar. Ben normal bireysel yorumlara bakıyorum. Bireysel yorumları aynı şu şekilde çıktı alıp onları Türkçe'ye çevirip bireysel yorumlar üzerinden genel bir toparlama yapıyorum. Genel anlamda yani benim bu söylediklerim benim kendi yorumlarım değil. Bunlar normal genel piyasanın. E, çünkü bu gerçekten Voge markası dünyada çok satıyor. Yani bunu mesela şöyle yapabilirsiniz. Yani İngilizce illa tam anlamıyla biliyor olmanız şart değil. Bu ürünü girin diğer İtalya sitelerinde vesaire Avrupa sitelerinde S R iki yüz elliyi yeni gelen VOGE iki yüz elli yirmi, iki yüz elli R R modeli dünya genelinde geçmiş durumda. Biz şimdi Türkiye'de yeni pazara girdiği için belki biraz tereddüt edebiliyoruz ama yakın bir tarihte biz bunları çok konuşmayacağız. Genelde e, stok sorunu yaşayacağız gibi geliyor bana. İnşallah yaşamayız bu arada yani çünkü yeterince geliyor yani mal. Yani onun dışında benim söyleyeceklerim arkadaşlar bu kadar. Sormak istediklerinizi, seviyeli yorumlarınızı, olumlu ya da olumsuz her türlü e, bize katkı sağlayacak yorumlarınızı bekliyorum. Onun dışında beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere. Ee, iyi günler dilerim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.